Kerem Bey, artık başlayabilir mi?
Başladık zaten hala. Hep bir şikayet, hep bir eleştiri ya.
Bak ya, çek, bacakları çek.
Arkadaşlar, Böyle bir şey olabilir mi ya?
Arkadaşlar, ben şarkı söylemek istiyorum. İzin var mı?
Buyurunuz.
<clears throat> Che bella cosa, una giornata al sole, un'aria serena dove già una festa, Maria fresca, in rio, vallahi sallıyorum da tutuyor. Gel burnumun içine gir.
Gel burnumun içine gir.
Na, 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 na.
Gel burnuma gir. Gel burnuma. Gel burnuma gir. Gel burnuma gir. Gel burnuma gir.